Merhaba sevgili teraziler.
I for my love in Portofino. Terazi.
Sevgili teraziler, evet, tutulma sonrasında iki tutulma arasında bir haftadayız ve sizin gezegeniniz Venüs sizi terk ediyor.
Akrep burcuna geliyor.
Akrep burcuna geçiyor.
Para, para, para. Ben bu terazi burcunu gerçekten seviyorum. Yani şu terazi ve boğa burcunun Venüs desteği var ya.
Hı hı.
Yani bu Venüs desteği hem fiziksel güzellik veriyor, hem para veriyor, hem güç veriyor. Tek sorun kararsızlık.
Karar.
Bazen içe dönmek. Şimdi ama terazi bunları hak ediyor ya. Geçtiğimiz son 2,5 yıldan beri başlarına gelmedik şey kalmadı. Yani senin de başına çok şey geldi.
Hı hı.
Demek terazi burcu etkisi çok fazlasıyla yaşadın. Yani tek olumlu şey kilo verdiriyor bunu.
Evet.
Yani terazi Venüs'ün akrebe girmesiyle beraber parasal kaynaklar artıyor. Mars'ın Oğlak burcuna gelmesiyle beraber ailesel konular ön plana çıkıyor. Aileden gelebilecek destekler, eşten gelebilecek parasal kaynaklar.
Hı hı. Hı hı.
Bir de başka ne vardı sağda solda?
Şimdi Güneşle yaya geçiyor. Üçüncü ev konuları hareketlenecek. Seyahatleri olabilir.
Radyo, televizyon, medya, küçük seyahatler, yılbaşına doğru bir kredi alıp ucuz bir araba alabilmek.
Evet, medya olabilir. Hı hı.
Bunlar çok ön plana çıkabiliyor. Seyahatleri de ön plana çıkartıyor. Bu ay sonunda zaten bu seyahatler gerçekleşecek. Şimdi haberleri gelebilir ama.
Hı hı.
Bu haber gelebilir.
Haber gelebilir.
Yani haberleşmeler ön planda gerçeği söylemek gerekirse ama bence terazi için iyi bir dönem.
Terazi için iyi bir dönem ama şu özellikle ilk derecelerde doğan teraziler Uranüs ve Mars karesine biraz dikkat etmek zorundalar.
Evet. O biraz zor işte ya. O biraz zor. Yani onu hiç katmak istemiyordum. Yani şimdi adamlara yani freni patlamış bir kamyonun üstünden geçeceğini anlatmak ne kadar doğru demek yani.
Biraz aile ilişkilerinde sorun çıkabilir.
Aile ilişkilerinde ani sıkıntı çıkacak. Ani problemler çıkacak.
Sakin, ancak sakin davranırlarsa bence çok fazla kriz çıkmadan da atlatabilirler.
Mars'ın tedavisi nedir biliyor musun? Susmak.
Evet.
Sus. Sana ne söylenirse söylensin geçici.
Hı hı.
Egolarını ayak altına al ve sus canım. Yoksa 23 Kasım civarında karşına çıkabilecek sorunlar, hele eşinle sakın tartışma.
Evet.
Sakın eşinle tartışma. Eşinle yaşayacağın tüm gerginlikler sana ne diyebilirim, sürahi, ayakkabı veya herhangi bir şekilde ne diyeyim elektrik süpürgesi olarak geri dönebiliyor. Böyle bir yapı var. 23'üne lütfen dikkat.
Yalnız Venüs genelde dengeli ve sakin olabilir de. Şimdi Venüs akrebe geçince teraziyi
Maddi olarak çok harcama da yaptırır.
Harcama yaptı da biraz daha şey olur herhalde, değil mi? Akrep'te Venüs.
Nasıl olur? Tutkulu mu olur?
Çok dengeli olmayabilir.
Dengesiz harcamalar yapabilir. Para girişi dengeli de olabilir, dengesiz de olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü şimdi şöyle düşün, terazinin yöneticisi akrebe geçtiği için terazideki ana etki akrepyen olabiliyor.
Evet. Evet.
Tutkular ön plana çıkıyor. Enerji yükseliyor. Enerji aşağıya gidebiliyor. Ama bunları görmesi için tabii ki yükselen burcunu bilmesi lazım ya.
Evet. Evet.
Bu yükselen burcu bilebileceği de tek Türkiye'de ciddi bir okul var. O da bilinç okulu. Yani bilinç okuluna girersen görürsün. Ayvayı mı yiyorsun, ballı börek mi yiyorsun, ne alt ediyorsun göreceğiz. Canım benim, seni seviyorum. Şöyle mouse'da tıkla bakayım onun üstüne. Aa bak tıkladın geldi, bak çok güzel mavi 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 şirin bir sayfa var orada. Başka diyeceğim bir şey var mı sevgili terazi?
Evet, bu kadar.
Diş ağrısına dikkat edin. Son kelime bu. Bir de Venüs akrebe geldiğinde terazilerde böbrek taşı ve sistit yapıyor. Bunu unutmayın. Canlarım, bu hediyemdi. Bye.
Hoşça kalın.